Arkadaşlar herkese merhaba. Daha önceden bir klima kartının güç devresindeki problemi çözüp anlatmıştık. Bu sefer de sağlam bir kartta hangi voltajları hangi soketlerde ölçmemiz gerektiğini, çıkması gereken voltajları, çıkmayan voltajların neden çıkmadığını, genellikle hangi arızaları verdiğini, klima kartının nasıl çalıştığını anlatacağım. Elimizdeki sağlam bir kart, sağlam bir kartta olması gerekenleri bilirseniz zaten arızalıda da e, nereye bakacağını çok iyi bilirsiniz. Elimde e, Arçelik'e ait, Arçelik veya L G'ye ait bir kart var. E, klimacıların yakından tanıdığı bir kart. Cihazın e, girişlerinden, soketlerinden bahsederek başlayalım. Şu kısım nötr soketimiz. Şu kısım faz soketimiz. Cihazın klimanın iç ünitesindeki kabloları direkt buraya nötr, buraya faz kablosu girer. Kompresör çıkışı burasıdır. Bunlardan bir tanesi şu an doğru hatırlıyorsam e, şu soketin çıkışları, bir tanesi dört yollu vana, bir tanesi de e, dış ünite fanıdır. Şunlar iç ünite fanlarıdır. E, buzzer'ımız var. Genelde çıkışlarımız bunlar. Kartımızın arkasını çevirdiğimizde neler var? Arkasını çevirdiğimizde belirgin bir şekilde bu tarafında daha az, bu tarafında daha fazla element olduğunu görüyoruz. Bu taraf yüksek gerilim kısmı, yani iki yüz yirmi voltun girdiği kısım bu kısım. E, bu tarafsa beş volt, on iki volt gibi e, değerlerin çalışan cihazların olduğu kısım, elementlerin olduğu kısım bu kısım. İşlemcimiz burada ve buffer entegrelerimiz dediğimiz cihazlar burada. Ee, şöyle başlayalım. İlk enerji verdiğimizde şu faz girişinden bobin ve kondansatör grubundan iki yüz yirmi volt filtre edilerek şuradaki diyotlara gelir. Bu diyotlarda A C gerilim D C gerilime çevrilerek şu blok kondansatörü üzerinde yaklaşık üç yüz on üç yüz yirmi volt gibi bir değer görmemiz gerekiyor. Şurada on mikrofarad beş yüz volt bir kondansatör var. Buradaki iki yüz yirmi volt blok kondansatörü üzerinde üç yüzlü bir değerde D C olarak depolanır. Şu iki uçta bu voltajı göremiyorsak sigorta, bobin, kondansatör ve köprü, köprü diyotlarının olduğu kısım arızalıdır. Ee, bu tarafta üç yüz on üç yüz yirmi voltu görmemiz gerekiyor. Bundan sonra Buradaki üç yüz yirmi voltu D C link kondansatörü üzerinden, e, anahtarlama, trafoyu anahtarlayarak bu tarafta beş ve on iki volt gibi işlemcinin veya rölelerin kullanacağı on iki volt ve beş volt elde edilir. Onlar da şurada gördüğünüz gibi. Burada on iki volt elde ediliyor. Bu rölelerin, e, bobinlerini çektirmede kullanılıyor. beş volt da işlemcinin voltajı olarak kullanılıyor. Şimdi enerji verip neler olduğunu görelim. İlk enerji verdiğimizde şöyle soketi bağlayalım. Kablomuzun mavi kablomuz nötr. Kahverengi kablomuzu da faza bağlıyorum. İlk enerji verdiğimizde duymamız gereken bir ses var. Eğer bu sesi duymazsak cihazımız arızalıdır. Sesi duydunuz, bip sesi geldi. Şu buzzer'ın da çalıştığını, S M P S devremizin çalıştığını bu şekilde anlıyoruz. Bir defa da enerjiyi kesiyorum ve tekrar veriyorum. Eğer bu sesi duymuyorsak zaten cihazımızda bir problem var. Şöyle bir fan bağlantısı yapalım. Şimdi fanı bağladıktan sonra cihaza kumandadan açıyorum. Kapandı. Şu anda on sekiz dereceye setle açıldı. Fan devreye girdi. İç ünite fanımız şu anda çalışıyor. Şu anda elimde dış ünite fanı olmadığı için onu gösteremeyeceğim. Evet, bakmamız gereken voltajlar şöyle. Ölçü aletimi şöyle A C voltaj kademesine aldım. Şuradan nötr ucunu tuttum ve şuradaki şu anda görünüyor mu bilmiyorum. Evet, dokunduramadım. Şöyle yapayım.
Şu anda iki yüz yirmi volt dış ünite fanına enerji gidiyor. Kompresöre enerji gidiyor ve gördüğünüz gibi iç ünite fanına iki yüz on volt enerji gidiyor. Çıkması gereken voltajlar, e, bunlar. Şu anda soğutma yaptığı için şu uçta da dört yollu vana için bir çıkış almamız gerekiyor. Onu daha sonra göstereceğim. Cihazın arkasını çevirelim. Şimdi biraz önce bahsettiğim şurada iki yüz yirmi volt ölçtük. Şurada iki yüz yirmi volt ölçtüm. Ve şurada da ölçü aletimi D C konumuna aldım. Şu kısımda da üç yüz voltu gördüm. Burada D C Link entegresinden anahtarlama yaptırıldıktan sonra şu kısımda da beş volt ölçmem gerekiyor. Şu kısımda da on iki voltu görmem gerekiyor. Zaten on iki voltu göremeseydik beş voltu da göremezdik. on iki voltu da gördük. İşlemcinin çalışması için gereken voltaj var. Nedir o? beş volt. Şurada beş voltu görüyoruz. dört nokta seksen üç olarak şurada gördüm. Eğer buradaki beş voltu göremiyorsak, e, buradaki voltaj düşürücü yetmiş sekiz sıfır beş olabilir. E, buradaki cihaz arızalı olabilir. Buradaki D C Link dönüştürücü, D C Link anahtarlama entegresi de arızalı olabilir. E, diyelim ki cihazımızın, e, dış ünite fanı çalışmıyor. O zaman ne yapacağız? Şu fanı bir devreden çıkartmak istiyorum sadece. Şu fanı şöyle kenara bir alalım. Şu anda cihazımda enerji var. Şuradan, şuradan, pardon, artı şöyle geçtim. Şuradan iki yüz yirmi volt alıyorum. Diyelim ki, e, dış ünite fanım çalışmıyor. Dış üniteden de, e, dış ünite fanından da sağlam olduğundan eminim. Enerjiyi kesiyorum.
ne yapmam gerekiyor? Şu bobinleri kontrol etmem gerekiyor. Bobinleri kontrol ederken kesinlikle dışarıdan kartın üzerindeyken cihaza on iki volt enerji vermiyoruz. Neden vermiyoruz? Buradan, e, geri besleme alarak bu entegreleri yakıyoruz. Bunun için ilk önce yapmamız gereken cihazın bobinlerini ölçmek. Ölçü aletimi direnç kademesine aldım. Şurada elimde mesela bir tane, e, çıkan rölem var. Olması gereken değer şöyle direnç konumunda kilo, yani sıfır nokta yedi yüz yirmi dokuz kilo ohm ölçmem gerekiyor. Şuradan, evet, şuradan ölçtüğüm değerler bunlar. Buradan iki yüz yirmi volt alan, e, bobinin bir kontağı, yani şöyle şuraya geliyor. Buradan da bobin enerjilendiğinde bu tarafa iki yüz yirmi volt geçerek, e, diyelim ki fan motorunu çalıştırıyor. Fan motorunun çalışmadığını düşünüyoruz. O zaman ne yapacağız? Röleyi yerinden çıkardık. Rölenin üzerinde bir çalışma gerilimi yazar. Şöyle göstereyim. on iki volt D C olarak yazıyor. Genelde şu tarafında gördüğünüz gibi bobin işareti var. Şu iki bacak bobin olarak isimlendiriliyor. Bu uçlara enerji vereceğim. on iki volt vereceğim. Şöyle. Cihaza on iki volt verdiğimde ölçmem gereken değer ne olması gerekiyor? Bu ikisi bobin uçları. Bu ikisi de kontak uçları. Ölçü aletimin direnç konumunda olduğunu gördüm, ayarladım. Şu anda enerji veriyorum. Ve kontaklarımdan Geçen akım, pardon, e, kontaklarımın direnci beş ohm civarında. Bu bir röle için gayet iyi bir değer. Şu anda mesela kapattım. Tekrar enerji verdim. Kapattım. Tekrar enerji verdim. Bu tık sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Şu anda bobinimin çektiğini, rölemin de kontak değiştirdiği anlamına geliyor. Yani bu röle enerji verdiğimde buradaki yedi nokta altı ohm gibi bir değer vermeyip de kilo ohm mertebesinde veya açık devre şöyle O L gibi bir şey yazarsa bu röle bozuk anlamına geliyor. Peki fanım sağlam. E, röleyi kontrol ettim. Rölem de sağlam. Peki daha sonra ne yapabilirim? Artık bundan sonra daha derine inip bu rölenin bobininin hangi buffer entegresinden çektiğini anlamam gerekiyor. Şimdi biraz önce söylediğim gibi rölenin bobin uçları şunlar. Yani şu uçlar. Bobin uçlarından bu değerleri aldım. İşlemciden gelen sinyali rölelere ileten ekipmanlar bunlar. Bunlar buffer entegresi. Ölçü aletimi bip konumuna alıyorum ve bobinin hangi buffer entegresinden geldiğini kontrol ediyorum. Yani bu baskı devre yolundan hangiden, hangisinden geldiğine bakıyorum. Şöyle kontrol ediyorum. Evet, bu uçtan geliyormuş. Mesela bu da, pardon, şu muydu? Evet, buradan geliyor. Şu uçta diğer bobin ucumuz, o da buradan geliyor. Yani şu işlemciden gelen, e, sinyali röleye aktaran cihazımız bu. İşlemcimiz bozuk ol, e, bozulduğunu ilk baştan düşünmeyelim. Sinyalin ilk önce buraya gelip gelmediğini düşünelim. E, rölemiz sağlam. Fanımız da sağlam. E, bu sefer bu cihazın da sağlamlığını kontrol etmemiz gerekiyor. Ölçü aletimizi diyot konumuna aldık.
Şöyle ölçmeye başlıyoruz. altı yüz kırk dört, altı yüz kırk iki, altı yüz kırk bir, altı yüz kırk yedi, altı yüz kırk altı, altı yüz kırk beş, altı yüz kırk altı. Yukarı tarafa geçiyorum. bin sekiz yüz. Eğer ki bu ölçtüğüm bacaklar arasındaki afaki değerleri görüyorsak bu entegre bozuk anlamına geliyor. Mesela ne anlama gelebilir? Direkt kısa devre olmuş olabilir. Mesela buradaki altı yüz kırk altı değeri, e, işte sıfır yüz, sıfır elli gibi bir değer olabilir. Bu, bu değerler bu entegrenin bozuk olduğu anlamına geliyor. Buffer entegresi genelde U L N, e, başlangıcıyla U L N iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş gibi entegreler olabilir. Bunun üzerindekini şu anda okuyamıyorum. Bu entegreler de bozuk olabilir. Eğer ki fan sağlam, rölemiz sağlam, e, buffer entegremiz de sağlam, şu uçlara işlemciden sinyal gelmiyorsa artık işlemcinin bozuk olduğunu düşünebiliriz. Genelde, e, röle arızalanıyor. Röleye siz dışarıdan enerji verirseniz şunlar arızalanıyor. Bunlardan daha öncesi işlemcinin arızalı olup olmadığını ben daha önce görmedim. Mesela, e, buzzer'ımız var bir tane. Buzzer çıkışı da bazen bozuk olabiliyor. Şu buzzer uçları. Buzzer'ımız burada. Belki direkt işlemciden geliyor olabilir. Belki şuradan bir yerden geliyor olabilir. Buzzer'ımız çalışmıyor deyip direkt buzzer'ı çalış, e, değiştirmenin bir manası yok. Şuradan bir yerden geliyor. Evet. Mesela buzzer işlemciden direkt çalıştığını gördük. Cihazın çalışması bu şekilde. İlk önce besleme devresini kontrol edeceğiz. üç yüz on voltu göreceğiz. üç yüz on volttan sonra D C Link, D C Link entegresinden emin olacağız. Voltaj regülatörü, Schottky diyot, bunlardan emin olacağız. yetmiş sekiz sıfır beş, yetmiş sekiz on iki entegresi olabilir. Her klima kartında aynısı olacak diye bir kural yok. Buradaki voltajları görüyorsak D C tarafımızda bu tarafları da görüyorsak sağlamdır. İşlemciye gelen voltajımız normal. Ee, bu şekilde bir kart sağlam olarak müşteriye teslim edilebilir.
Anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.